Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize harika, çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Gördüğünüz gibi tekrar kum falını yoğun istek üzerine yaklaşık 40.000 kişiye ulaştı arkadaşlar. Bir hafta önce attığım fal. Çok teşekkür ediyorum. İzleyen, izlemeyen herkese, abone olan olmayan herkese sonsuz teşekkürler. İnşallah dün akşam attığım, eşimle baktığım falı beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı çok mutlu olarak okuduk arkadaşlar. Sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Bakalım bugünkü kum falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Sizin istekleriniz doğrultusunda bakmaya gayret gösteriyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Ben yenilikleri seven bir insanıyım arkadaşlar. Yenilik olduğu zaman ben oradayım. Sizler için en iyisini yapmaya gayret gösteriyorum. Çünkü siz bunların hepsinin daha fazlasını hak ediyorsunuz. Hepinize çok teşekkürler. Abone olmayı düşünen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra sadece zil bildiriminizin tümü kısmını açık tutmanız yeterli. Hadi bakalım, dileklerinizi, isteklerinizi tutun. Hemen başlayacağız arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi sevgili arkadaşlarım, beni dinleyen, izleyen herkese buradan hitap ediyorum. Çok çok mutlu olacaksınız. Siz bu demedi demeyin, havalara uçacaksınız. Çünkü olmasını istediğiniz bir işiniz var sevgili arkadaşlarım. Çok hızlı bir şekilde olacak, gerçekleşecek bu işiniz. Aslına bakarsanız şu anda sizin çok yakın çevrenizde zor durumda olan bir arkadaşınız var. Sizin bu arkadaşınız zamanında size bir destek vermiş, destek olmuş. Şimdi onun sizin yardımınıza ihtiyacı var sevgili arkadaşlarım. Gerçekten size elini uzatmış, yardım etmiş. Şimdi artık o size elini uzatıyor arkadaşlar. Sizin yardım etmenizi bekliyor. Ama siz bu konuda bir kararsızlık yaşayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ama kesinlikle zamanında size yaptığı iyilikleri düşünün. Kararsız kalırsanız eğer, yani gözünüzün önüne getirin. Evet, o bana en zor anımda yardım etmişti. Ben de ona yardım etmeliyim diyebilirsiniz. En azından bunu yapmanız gerekiyor. Şimdi sıkıntılı bir sürece girme durumunuz olacak sevgili arkadaşlarım. Ama sizin çabalarınız bu dönemi atlatmanızda büyük rol oynayacak. Yani falınızda ayrıca arkadaşlar geleceğiniz için kısmen yakınlarda olacağını düşündüğüm ve iki sayısı çıkmış sevgili arkadaşlarım. İki rakamına kesinlikle güvenmeniz gerekiyor. Eylül'ün ikisinden sonra o beklediğiniz konuyu o tarihler içinde bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ikisi sizin için çok önemli bir sayı. Şimdi İki sır var hayatınızda. Evet, gerçekten ortak olacaksınız. İki sırra iki kişiyi ortak edeceksiniz. Siz de onların sırlarına ortak olacaksınız. Öğreneceğiniz bu sırlar sizin için aslında taşıması birazcık zor olacak. Çünkü bu yükün altına her kimse giremez arkadaşlar. Ama siz alnınızın akıyla bundan çıkacaksınız. Yani siz bence iyi bir sırdaşsınız. Ta ki damarınıza basılıncaya kadar. Şimdi bildiklerin size evet mutluluk ve huzur aslında getirmeyecek. Hani bu öğrendiğiniz şeyler ancak yakınlarında olan kişilerin güvenini alacaksın arkadaşlar. Güvenini kazanacaksın. Evet, size sırrını verecek. Belki çok böyle aranızda iyi bir konuşma yoktur. Çok samimi değilsinizdir. Ama ne olacak sevgili arkadaşlarım? O kişilerin de güvenini kazanmış olacaksınız. Şimdi şöyle baktığımızda bu kişiler ilerleyen zamanlarda sıkıntılarınızdan kurtulma konusunda da size destek olacaklar aslına bakarsanız. Şimdi uzaktan gelecek olan bir haberiniz var. Bu haber sizi çok etkileyecek. Haberi aldığınız yere gitmek o kadar çok isteyeceksiniz ki. Şimdilik yolunuz kapalı çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bu durum sizi birazcık üzecek. Şimdiden kendinizi buna hazırlasanız çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımda bakın iki vakit çıkmış. İki vakite kadar diyorum ya, bu falda iki rakamı çok önemli. Şimdi bir vurguluyor arkadaşlar. Neden üst üste iki çıkıyor? Bir tanışma var. İki vakte, 2 hafta, 2 ay içinde. Ama siz bunu çok yakın bir tarih olarak da görebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bu kişinin size çok büyük faydaları dokunacak. Çünkü siz bunun en iyisini hak ediyorsunuz. En iyisini hak ettiğiniz için de sevgili arkadaşlarım o kişinin de şu anda olağan sıkıntıları var. Ama sizi bu sıkıntılardan uzak tutacak. Vallahi böyle mükemmel olur. Yani sıkıntılara ortak etmemesi. Çünkü herkesin kendine göre bazı sıkıntıları var ya arkadaşlar. O yüzden herkes kendi sıkıntısını bir zahmet kendisi çekmesi lazım. Şimdi eşinizle alakalı bu mumu şimdi ben arkadaşlar evet şimdi ortasında en son size göstermeye çalışacağım. Böyle arkadaşlar şöyle dökülmeden. Şimdi eşinizle alakalı sevgili dostlarım. Evet, eşiniz size bir o kadar yakın, bir o kadar uzak. Bunun olması sizin yaşadığınız sıkıntılardan kaynaklanıyor. Ama olsun diyorsunuz. Ben iyide de kötüde de, iyi günde de kötü günde de onun yanındayım. Onun her zaman yanında olacağım. Bana ne oluyor bitiyorsa anlatmasını istiyorum diyorsunuz. Onun şu anda ne sıkıntısı var biliyor musunuz? Size anlatamadığı bir sıkıntısı var. Evet, bunu görebiliyorum. Fakat bu dışarıdan 3 kişi var. Çok samimi görüştüğü arkadaşları var. Bu arkadaşları ister istemez. Bakın Akılına giriyor demeyeyim ya da kafasını karıştırıyor demeyeyim ama inceden inceden onu işlemeye başlamışlar bazı konularla alakalı. Yani sizin eşiniz yanlış bir yola sapsa bile bu kişiler yüzünden olacağı %100 eminim arkadaşlar. Çünkü kendi başına bu kadar işi halledemez. Yani bu kadar olaya kalkışamaz. Etrafındaki insanlar yüzünden bunları yapacağını düşünüyorum. Bakın mumumu yaktıktan sonra buraya akıttığım şu mumun damlalarıyla tam ortasında sevgili arkadaşlarım ne çıktı biliyor musunuz? Bir kadın ve yanında 3 tane çocuk. Sanki daha önce 2 kayıp yaşanmış, bebekle alakalı düşük olmuş, ölü doğmuş. Allah bir daha yaşatmasın. Böyle bir durum yaşamışsınız. Ama 3. hamileliğiniz olacak olan arkadaşlarımın, şu anda beni izleyen arkadaşlarımın bu süre çok daha kısalmış arkadaşlar. Şans yüzünüze gülüyor. Çok istiyorsunuz, yürekten istiyorsunuz. Ve gerçekten böyle çocuk konuları geçtiği zaman o kadar çok böyle bam telinize vuruluyor ki. Aslında bazen istemeyerek yapıyorlar. Yani ağızlarından kaçıyor. Sizi üzmek asla istemiyorlar ama gerçekten çok üzülüyorsunuz. Ve üzüldüğünüz bu konuyla alakalı ben sizin yüzünüzün güleceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın. Çok güzel bir evlilik var. Tam çizginizde, hayat çizginizde arkadaşlar. İlişkisi olanlar ve bekar olanlar, evet gelecekte gerçekten evlilik konusunda, eş konusunda çok rahat edeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bakın kısa bir süre sonra size bir teklif gelecek. Mutluluktan gözleriniz nasıl olacak biliyor musunuz? Yani ben bu mutluluğu hak edecek ne yaptım diyeceksiniz. İlk başta bunu kendinize soracaksınız sevgili arkadaşlarım. Ve bu kişinin isminde T ya da O harfi olabilir. Adında ya da soyadında geçen bu kişiyle tanışma olacak. Yani bekar olan arkadaşlarım bu kişiyle bir evlilik olacak. İsminde T ya da O geçen arkadaşlarım. Uyum konusunda kesinlikle uyacaksınız. Baştan asla ben bu kişiyle anlaşamıyorum deseniz dahi bir hafta 10 gün sonra bu fikriniz kesinlikle değişecek arkadaşlar. Şimdi işle alakalı, maddiyatla alakalı isminde C ya da Ç harfi, Ceylan'ın C'si, Çimen'in Ç'si geçiyorsa sevgili arkadaşlarım bu kişiyle çok ciddi bir görüşmeniz olacak. Tamamen işle ve maddiyatla alakalı. Olumlu sonuçlanacak. Bunu %100 garantisini veririm. Nihayet istediğiniz bir işe adım atacaksınız ve o işte de devamınız olacak arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde çalışacaksınız. En önemlisi bu. Şimdi sizin bir dileğiniz var, bir isteğiniz var. Bu dileğiniz kavuşmak için uğraşıyorsunuz. Evet, bir şeye kavuşmak için uğraşıyorsunuz. Belki de bu dileğiniz sevgili arkadaşlarım işle ilgili görüşme yaptığınız kişiyle alakalı olabilir. Zaten bir kişinin sayesinde bu işe adım atacaksınız. Ama asıl yardımı istemeniz gereken kişi başka. Onu hemen söyleyeyim.
Bunun kim olduğunu siz daha iyi bilebilirsiniz. Bu kişinin isminde S harfi, E harfi olabilir. Adında ya da soyadında geçen bu uzun boylu bir kişi ve geniş omuzlu, cüsseli bir adam. Cüsseli bir erkek sevgili arkadaşlarım. Şimdi sağlık konusunda şu anda beni izleyen sevgili takipçilerim, sağlığınız her geçen gün iyi olacak. İyi düşünmek iyi çağırır arkadaşlar. Kötüyü düşünmek kötüyü çağırır. Ben hep yüksek falların yüksek enerjilerde izlenmesi gerektiğine çok inananlardanım. Ve öyle olduğunu düşünüyorum. Benim enerjim size geçiyor diye tahmin ediyorum. Yorumlarınızdan takip ettiğim kadarıyla. Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. İlk günkü gibi görmediğiniz insanlar var. Arkadaşınızdır, sevdiğinizdir, eşinizdir. İlk günkü gibi değil. Değişmiş. Değişmiş olarak gördünüz. Ve siz ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz. Yani ben ne yapabilirim? Endişeleriniz var buna bağlı. Evet, evliliğiniz birazcık ruhsal anlamda aslında çöküntüye uğrasa da mantık olarak devam ediyorsunuz. Mantığınız şu anda ayrılmadan yana değil. Ama yarın öbür gün ya da ilerleyen zamanlarda böyle bir şey olursa da ne yaparım diye düşünmüyor değilsiniz sevgili arkadaşlarım. Hemen onu söyleyeyim. Şimdi dileğinizi tuttunuz mu? Hadi bakalım dileklerinizi tutun. Hemen dileğinizle alakalı size söylemem gerekenleri söyleyeceğim sevgili arkadaşlarım. Bakın bu bebek haberi demiştim ya biraz önce. Bu bebek haberi sürpriz olacak. Hiç ummadığınız anda olacak. Bence tedavi olmadan olacak arkadaşlar. Belki tedavi olduğunuz zamanında bıraktınız, olmuyor diye bıraktınız. Ama tedavi olmadan olacak arkadaşlar. Hadi bakalım müjdemi isterim inşallah. Bir kız bebek haberi olacak kız arkadaşlar. Dileklerinizi tuttunuz mu? Ben dileklerinizi tuttuğunuza çok eminim arkadaşlar. Şimdi dileğiniz M harfli bir şahısla alakalıysa, beni izleyen şu anda kadın ya da erkek takipçilerim, bir kişiyle alakalı tuttuysanız, bir şahısla alakalı ve bu kişinin adında, soyadında M harfi geçiyorsa bu kişi size çok yakın. Evet. Size değer veriyor mu? Veriyor. Seviyor mu? Seviyor. Fakat engeli var. Bu kişinin engelinin olması elinde olan bir sebep değil. Tamamen mecburi sebeplerden dolayı arkadaşlar. Ne zaman ki bu ortadan mecburi sebepler kalkacak ve sizin yolunuz açılacak. Ama bu biraz da sizin elinizde diye düşünüyorum. Birazcık bir baskın karakter olmanızda fayda var. Yani karşı tarafı da ikna etmenin eminim ki yolları vardır. Eminim ki. Şimdi sağlıkla alakalı tutanlar.
Sağlığınız vücut olarak yorgun olsanız da şu anda hala aklınız başınızda. Evet, mantıken çok iyi kararlar veriyorsunuz. Ama insanların değişkenliği sizin gerçekten ruh halinizi bozuyor. Yani bugün söylediğini yarın unutan insanlardan nefret ediyorsunuz. Aynı benim gibi. Bir insan neyse o 10 yıl önce söylediğimi 10 yıl sonra çok rahatlıkla hatırlarım. Ve bir kere gördüğüm yüzü asla unutmam arkadaşlar. Öyle de büyük bir hafızam var. İnşallah sizin o ruhsal sorunlar yaşadığınız kişiler sizden tez zamanda uzaklaşır. İşle alakalı, maddiyatla alakalı çok güzel haberleriniz var. Bunu söylememe gerek bile yok arkadaşlar. Çünkü bu haberler arka arkaya gelecek olan haberler. Ve siz zaten o yolu hazırlamışsınız. Altyapıyı açmışsınız ve oradan yavaş yavaş ilerlemeye başlamış. Hadi gözünüz aydın olsun inşallah. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlerin istekleri doğrultusunda devam etmeye çalışıyorum. Allah hepinizin kalbine göre versin. Şimdilik benden bu kadar. Gerçekten çok seviliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.